Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Football Manager 2024'te yapamayanlar için Graphics dosyasını nasıl kuracağınızı göstereceğim. Linki yenilediğim için açıklama kısmındaki linki indirmeniz gerekiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle ZArchiver uygulamasına girelim. Download kısmına girin. İndirdiğiniz dosyaya basın ve görüntüle deyin. Graphics yazan dosyaya basın ve görüntüle deyin. Buradaki iki dosyayı kopyalayın. Android dosyasına basın. Dataya basın. Football Manager 2024'ü bulun ve girin. Files'e basın. Application Support'a basın. Spor Interaktif'e basın. Football Manager 2024'e basın. Ben yaptığım için bende gözüküyor ama siz sağ üst köşedeki artı butonuna basın ve yeni klasör dosyasına basın ve Graphics yazın ve tamam deyin. Bende zaten olduğu için ben iptal dedim. Sonra oluşturduğunuz dosyaya girin ve kopyaladığınız dosyaları yapıştırın. Bende olduğu için böyle bir yazı çıktı, siz ilk kez yaptığınız için sizde çıkmayacak. Sonra geri gelin ve Caches yazan dosyanın içindeki dosyaları silin. Ve oldu, bugünlük video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.